Evet, hastam 50 yaşında, doğuştan aralıklı dişleri var ve ciddi aralıkları fazla. Açalım. Bak alt dişlerinde bu ikisi aralığı fazla. Dişleri kesisini istemediği için bu yaşa kadar bir şey elletmemiş. Ben onun yüzünden takdir ettim hastama. Biz şimdi fiber alt yapılı bonding tedavisi yapacağız. Yani dişlerin arasına yapıştırıcı süreceğiz. Fiberi sıkacağız ama iki dişleri birbirine yapıştırmadan yapacağız. Arasına diş ipi girecek. Tekrar geriye dönüşü var. O da hastayı rahatlatan bir şey tabii. Burada da aynı boşluk biraz fazla. Bitince de çekeriz. Yani dişlerin minesini hiç bozmayacağız. Bu kısma yapıştırıcı şey gelmeyecek, dolgu gelmeyecek. Yani sadece aralıkları kapatacağız, o kadar. Yani şu an tedavimizi bitirdik. Hastam 50 yıldır eksik dişlerine kavuştu diyorum ben. Şu an çünkü aralıklar kapatınca yüzüne ve yani diş yüzünün genişliğine tam uydu. Yani dişler küçük geliyordu. Ortodontide de çözüm olacağını zannetmiyorum. Çünkü dişlerin hacmi ihtiyacı vardı. Bana şu an santral dişler hani hatta küçük bile geliyor. Bak açalım hafif. Yani bundan daha küçük bir santral diş olmaz. Lateralleri de ona göre geniş yaptım. Hep yani ağzı kapatarak çalıştım ki yükseklik olmasın diye. Çünkü o açıdan zor bir ağzı. Çok birbirinin içine girmişti. Azıcık köpek dişlerini aşındırarak başladım ilk işe. Bak kapatalım. Kapatınca da hani burada yer açtım. O da güzel oldu. Üçgensi bir aralık var ama hani bu da hoş durdu. Açalım bak dişler, yani bu aralık olduğu için dişler küçük de duruyor. Lateral hani çok geniş gözükecekti yoksa. Köpek dişini de normal yuvarlak hale getirdik. Araları eşit bölmeye çalıştım. Yani işin sırrı bu. Sağ sol eşit bölmeye çalıştım. Yani hastam da şaşırdı bu koca aralık nereye gitti diye. İki tarafı da eşit bölünce hani hoş duruyor. O şekilde hep hallediyorum işte ve köpek dişleri uyumsuz duruyordu. Şimdi birbirine uyumlu oldu. Bu altı diş birbiriyle. Bundan sonra şarj fırça kullanacak hastamız. Yani havuç yemeyi çok severim dedi. Yiyebilirsiniz dedim ama böleceksiniz. 6-7'ye bölüp yiyeceksiniz. Elmayı da genelde kabuklarını doğratarak ısırın diyorum. Hani daha yumuşak yumuşak ısırın. Bu şekilde korursanız daha uzun süre tamirsiz kullanırsınız. Yoksa tamirle kullanırsınız. Yine de ömür boyu kullanabileceğiniz bir sistem.